Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zehirli jelibon oyununu oynayacağız. Ablamla. Evet, şimdi arkamı <laughs> döneceğim, ne alakaysa. Uğraştırdı bakmayayım diye. Bu arada yaladı bunu. Allah'tan onu seçmedim. O da benim seçtiğimi seçmedi. Çünkü zaman yetmedi. Evet, şimdi ablam arkasını dönecek. Evet, ben de kolayı seçtim. Güvenli dedi. Unuttu bu arada <laughs> salak ablam. Güvenli.